Değerli öğretmenlerimiz, emekli öğretmenlerimiz, değerli çalışma arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bizden önceki tüm katılımcılarımız öğretmenlik mesleğinin önemini en iyi şekilde vurguladı. Öğretmenlik belki de tarihin en büyük buluşlarından olan yazıdan sonra ve insanoğlunun artık toplayıcı durumundan geçtikten sonra insanoğlu artık bir toplum olarak yaşamaya başladığında gelecek nesillere bir şeyler aktarmayı önemsediği andan itibaren önem kazanmıştır. Tarihi bulgularda mağaralara değişik resimlerle kendinden sonraki nesillere bir şeyler aktarabilme gayreti görülmektedir. Bizler tarih boyunca göçebe devletlerden, göçebe topluluklardan devlet kurmayı karar verdiğimiz andan itibaren artık gelecek nesillere bir şeyler bırakmanın önemini görmüş olmaktayız. Tarihi bir şiar olarak ve her gün kendimizde gördüğümüz oku emrini her an aklımızdan çıkarmıyoruz. Okumak daha iyiye, daha güzele, mükemmele ulaşmak için bir yöntem. Bizler yakın zamanda da özellikle matbaanın icadından sonra artık insanoğlu bilgiye daha hızlı ve daha efektif yaklaşabilmekte. Andan günümüze aldığımızda artık hepimiz bilgiye avucumuzun içindeki telefonlarla anlık ulaşabilmekteyiz. Getireceğimiz nokta şudur ki artık öğretmenlik mesleği de bir meslek olarak görebilir miyiz bilmiyorum. Ben öğretmenliği bir görev olarak algılamaktayım. Öğretmenlik görevi bizlere yeni bakış açıları gerektirmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1839'dan itibaren, Tanzimat'tan itibaren hep bir tartışma içinde bulunduğu modernlikle geleneksellik arasında bir çatışma mı olma sorusu değerli öğretmenlerimizin de İlgisini hep çekmiştir. Acaba Peyami Safa'nın Fatih Harbiye romanındaki bir mesele gibi mi bakmalıyız? Ya da kökleri derinde, gözleri atida olan bir nesil hedefinde mi bulunmalıyız? Biz toplum olarak, millet olarak şöyle bir şiarın peşinde hep koşmuşuz. Bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. İlim Çin'de de olsa gidip alınız. Biz toplum olarak, millet olarak kaftanına hocasının atından sıçrayan çamurla gömülmek isteyen bir devletin devamıyız. Millet olarak, toplum olarak efendim önce öğretmenimizin, anne babamızın elini öptükten sonra, dedelerimizin elini öptükten sonra öğretmenlerimizin eli öpülmesi gerektiğini çocuklarımıza hep öğütlemiş bir toplumun devamıyız. Burada o zaman öğretmenliği sadece alelade bir meslek olarak algılarsak yanılmış oluruz. Öğretmenlik yeni bir neslin inşası demektir. Hemen arkamda gördüğünüz yazı bizim için de bir düstur olmalıdır. Öğretmenim, Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister. O zaman sorgulamalıyız ki fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür ne demek? Bizler bu sözü söyleyen kişinin ismi Mustafa iken ona ayrıca bir öğretmeninin adı verilen, belki de buraya bilerek koyduğunuz Kemal Atatürk, annesinin babasının adını kullanmak yerine öğretmeninin adını kuran bir devlet kurucusunun kurduğu cumhuriyette yaşıyoruz. Sizler o kurulan cumhuriyetin sayesinde burada oturuyorsunuz. Bendeniz o cumhuriyetin sayesinde sizlere buradan Hitap etme şansını elde edebiliyorum. O zaman bizler bugün ya da yarın ne yapacağımızı ancak öğretmenler sayesinde elde edebiliriz. Sadece öğretmenliğin bir fedakarlık mesleği olduğunu Çalıkuşu romanlarından öğrendiğinizi zannetmiyorum. Sizler de memleketin birçok ırak yerlerinde, birçok zor yerlerinde insanların gerek iş bulamadığı için, gerek sosyal yaşam göremediği için, uzaklaşmak için fırsat kolladığı memleketlerde yıllarca öğretmenlik yapmış çok değerli insanlarsınız. Sizler bizlerin baş tacısınız. Belki sizlere kaymakamlık olarak istediğiniz imkanları sağlayamamış olabiliriz. Ya da devletimizin öncelikleri bakımından sizleri istediğiniz öncelikte görememiş olabilirsiniz. Ancak biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Milli Eğitim Bakanlığımızın birinci önceliği Türkiye Cumhuriyeti'nde daha ileriye, büyük Türk devleti olabilmek için, yeni yüzyıl ve Türkiye yüzyılı olabilmesi için en güvendiği insanlar sizlersiniz. Sizler bizlerin yoldaşısınız. Bizlere ışık sunan, bizlere ışık sunan rehberlersiniz. Nasıl rehberleriniz yanlışsa, rehberleriniz yanlış olduğunda yolunuzu bulamazsanız, öğretmenlerimiz de farklı ideolojileri, farklı düşünceleri, Türkiye Cumhuriyeti'ne, devletine, Türkiye Cumhuriyeti'ne zarar verebilecek akımları işaret ederse bizler de yolumuzu kaybederiz. Onun için biz daha hala Halit Refik Karay'ın memleket hikayelerinde anlatılan hikayeleri bugün birkaç kilometre, 20 kilometre, 30 kilometre ileride yaşandığını görüyorsak, hala Zeytin Dağı'nda yazan Falih Rıfkı Atay'ın konular şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin de gündemini teşkil ediyorsa, hala Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban hikayesindeki hikayelerle karşılaşabiliyorsanız, Halide Edip'in Sinekli Bakkalı'ndaki tasvirlerle karşılaşabiliyorsanız, o zaman şapkamızı önümüze koyup bu yazarlar bize ne anlatmak istedi de biz hangi konuları eksik yaptık görebilmeliyiz. Hala Mehmet Akif'in kahvehanelerle anlatan, kahvehaneleri anlatan şiirini okuduğumuzda ya da oradaki karakterlerdeki eşini döven kişinin sözlerini hala konuşuyorsak, o zaman kendimizi de sorgulamamız gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Bizler hasbelkader belli görevlerde olabiliriz. Hasbelkader belli işler yapabiliriz. Ancak demirin hurdası olduğu, ağacın hurdası olduğu, birçok şeyin hurdası olduğu, geri dönüşümün olduğu, bize allayarak pullayarak geri dönüşümle ilgili konuların geldiği bir dünyada bir şeyi unutmamamız gerekiyor. İnsanoğlunun ne hurdası var ne de iadesi var. O zaman sizler öyle bir sanatkarsınız ki ne hurdası olan, ne iadesi olan, ne de tekrarı olmayan, aynı zaman gibi geçebilen bir varlığa şekil vermeniz gerekiyor. Ve bunun için tek bir şansınız var. Tek bir zamanınız var. O zaman değerli öğretmenlerimiz, efendim benim bu maaşa bu kadar yapılır, bize bu kadara bu kadar yapılır sözleri bence insanlık tarihi açısından acımasız sözler olur. Bu nesli siz eğitemezseniz o zaman gelecek neslin sorgusuna muhatap kalırsınız. Meseleye bu gözle bakmak gerekir. Bizim sözümüz belli. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara ve men ya'mel miskale zerretin şerran yara. Bize yol belli, bize emir belli. Kim zerre kadar bir hayır işlerse karşılığını bulacaktır. Kim de zerre kadar bir şer isterse karşılığını bulacaktır.
Zerrenin binde biri olduğunu biliyorsunuz belki gramın. Yani dolayısıyla şu havada uçan toz zerrecikleri kadar bile hayır olsa işlemekle mükellefiz. Ve bunun en büyük fırsatı sizlere verilmiş. Bu anlamda kendinizi şanslı hissetmelisiniz. Sizler gelecek bir nesli bir sanatçı ustalığıyla inşa etmenin fırsatını elinde bulunduruyorsunuz. Bu anlamda da bakanlığımız 2024 yılında öğretmenlik kanunu çıkararak, yeni müfredat çıkararak sizlere yardımlarda bulunuyor. Sizlere fırsat tanıyor. Gelin hep beraber bu fırsatı değerlendirelim. Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni daha ileriye götürelim. Daha büyük yapalım. Türkiye yüzyılını sizlerle inşa edelim. Sizlerle zeminini sağlam tutalım. Şu küçük çocuklarımız bize ne bıraktınız demesin. Öğretmenlerimiz bize şunu öğretti desin. İyi ki memleketimizde şu kitap yazılmış ki bakın binlerce insan bunları okuyor desin. Hala 1839 yılının efendim modernlik mi olsun, geleneksellik mi olsun, işte şu ideoloji mi bizim için iyidir, bu ideoloji mi bizim için kötüdür, biz böyle mi yürürsek ileriye gideriz tartışmalarını artık aşalım. Biz iyiye, güzele nasıl gideceğimizi rehberlerimiz belli. Kur'an'a sarılmak, sünnete uymak. Bunu Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir resmi dini gibi düşünmeyin. Laiklik konusu kişilerin kendileriyle ilgili ve devletimizin de korumaya aldığı bir konudur. Konuyu bu bağlamda değerlendirmeyin. Konuyu iyi insan olma konusunda değerlendirin. Yoksa öğretilici insan olma meselesi değildir. Unutmayın ki Nazileri birçok insanı katlederken kullandığı kişiler iyi kimyagerlerdi.
Yoksa çok iyi bir eğitim verdiğimiz konularda son günlerde yaşıyoruz. Doktorlar küçücük bebeleri neler yapmış gördünüz. O zaman meseleye sadece eğitme üzerinde ya da öğretme üzerine değil, iyi insan olma üzerine de bakmalıyız. Biliyoruz ki iyilik yapanların karşılığı iyilik olacaktır. Meseleye bu gözle bakmak gerekiyor. Biz bu toplumun hepimiz inşa eden birer ustasıyız. Ben sizlere 24 Kasım olarak burada bulunmanızdan dolayı memnuniyetimi ifade ediyorum. Değerli belediye başkanımıza böyle bir ortam hazırladığı için çok teşekkür ediyorum. Milli Eğitim Müdürümüzün nezdinde tüm değerli idarecilerimize bizi burada topladıkları için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kendilerine hürmetle, saygıyla teşekkürlerimi bildiriyorum. Sizlere de birlikte çalışma fırsatı elde ettiğim için mutlu olduğumu ifade ediyor, saygılar sunuyorum.